Aynen öyle. Malcolm X'in önceki döneminde işte Elijah Muhammed liderliğindeki döneminde bayağı bir ırkçı Müslümanlık anlatılıyor.
Hatta Siyahi Müslümanlar Hareketi.
Tabii. Siyahi Müslümanlar Hareketi. Hatta şey görünüyor yani bir tarafta Martin Luther King, Hristiyan siyahilerin lideri. Bir taraftan da işte Malcolm X. Malcolm X'in bir şekilde hacca giderek meselenin özünü, haccın bu arada değerini de anlamış oluyoruz.
Tabii ki.
Meselenin özünü anladığında işte hakikat korkutur diyorsun ya, aslında hakikat kendine getirir bir yerde. O daha doğru olacaktır. Ve hakikat bir şekilde de özgür bırakır. Aslında Malcolm X öncesinde özgür bir insan değil. Yani çünkü hepimiz az çok algılarımızın esiriyizdir. Televizyon, radyo veyahut da görsel medyayla bize zerk edilen şeylerde de algılarımızla oynanıyor. Bu esaretten kurtulmak için Malcolm X bir hac serüveni, yolculuk yapmış. Bizim de kendi içerimizde bir yolculuğa muhakkak ki ihtiyacımız var. Bunu da ancak bir şuurla, bir kendimize gelip silkinmemizle mümkün olacağını defalarca bu program vesilesiyle söylemeye çalışıyoruz ya. Meselemiz de bu zaten yani.